Tüm İslam alemine, Ereğli hemşehrilerime, bütün Türkiye'ye hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah tutulan oruçları kabul etsin, dualarımızı kabul etsin inşallah. yirmi beş seneden beri geleneksel hale getirdiğimiz Ramazan iftarlıklarını dağıtmak için hazır bulunuyoruz. Aylardan beri hazırlık yapıyoruz, her zaman olduğu gibi ve Ramazan ayında ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza üç kap sıcak yemek göndermek için e, hazırlıklarımızı tamamlamış bulunuyoruz. Burada bütün amacımız bir elin verdiğini diğer el görmesin noktasında bütün yemeklerimizi, menülerimizi daha evvelden hazırlıyoruz. E, sefer taslarımızı hazırlıyoruz. Sefer taslarımız aile sayısına göre değişik boyutlarda ve bu sefer taslarını doldurduğumuz yemekleri zabıtalar vasıtasıyla ekmeklerini de yanlarına koymak suretiyle ta uç noktadaki evlere kadar götürüyoruz ve kapı aralığından insanları rencide etmemek için e, yemeklerimizi veriyoruz. Yani bütün amacımız yemek verdiğimiz aileleri deşifre etmemek, rencide etmemek. Bütün gayemiz bu. Bu konuda yirmi beş seneden beri çok başarılı çalışmalar yaptık ve e, bütün personelimiz de, aşçılarımız, taşıyıcılarımız manevi bir haz içerisinde zevkle bu işi yapıyorlar. Taşımacılık çok zor olmasına rağmen keyifle en ücra noktalara yemekleri ulaştırıyoruz. Şu anda bize yoksullardan e, dört yüz aile müracaat etti. Yani bin iki yüz elli kişi müracaat etti. Ama burada siz basın mensupları huzurunda açıkça söylüyorum. Bizim tespit edemediğimiz, bize ulaşamayan varsa muhtarlara, o ailede, e, o mahalledeki önderlere sesleniyorum. Lütfen bize bir an evvel e, bildirin tespit edemediğimiz ihtiyaç sahiplerini. Her an sayıyı artırmaya hazırız. Yani sayıda, malzemede, yemekte hiçbir problemimiz, hiçbir sıkıntımız yok. Ne kadar talep gelirse o kadar göndermeye hazırız. Bunu özellikle evlere gönderiyoruz. Çünkü yaşadığım bir olayı anlatayım. Pot başına bir aileyi, aileleri ziyaret ediyorum. Aş verdiğimiz aileleri. Bir pot başına dere kenarında bir eve girdim. Orada kadının üç tane çocuğu var. Yerde kilimi dahi yok. Çok gariban vaziyette.
Onlara dedim ki bu yemekleri böyle evinize getirmek mi doğru, yoksa bir çadır kursam şehir merkezinde oraya sizi gelseniz. Ne yapıyorum başkan dedi ya. Üç tane uşak var dedi, bir de ben dedi o zamanlarki fiyatla sekiz lira dedi otobüse vereceğim. Meydana gideceğim, sekiz lira da geriye gireceğim. O para olsa ben de zaten dedi ekmekle peynir alırım, evde yaparım bu işi dedi. O zaman anladık ki bu e, ihtiyaç sahibi insanların ayaklarına gitmemiz gerektiğine inandığımız için yirmi beş seneden beri bu işi hiç bırakmadık. Aynen devam ediyoruz. Evet, bugün menülerimizde herhalde tas kebabı var, mercimek çorbası var, pilav var. Böyle başlıyoruz. Menülerimiz zengin, her gün değişiyor. Haftada bir defa bunun yanına meyve veya tatlı ilave edeceğiz. Vatandaşlarımızdan da destek geliyor. Nohut, pilav e, gibi e, yani birçok yardımlar, patates, soğan gibi yardımlar da geliyor. Ayrıca e, vatandaşlarımızın evine göndermek için tatlı, meyve gibi e, ekstra e, yiyecekler göndermek isteyen vatandaşlarımıza açığız. Bu menülerin yanında evlere tatlı, e, meyve gibi e, yiyecekler de gönderebiliriz. Aileye de gıda kolisi dağıttık. Yani sosyal belediyecilikte bölgemizin en önde gelen belediyelerinden biri olduğumuzu özellikle devam e, anla, ifade etmem lazım. E, bin koliyi dağıttık ancak yeni gelen müracaatlara tekrar koli vermeye devam ediyoruz. Yani bunun bir sınırlaması falan filan yok. Bunun haricinde her gün bin beş yüz kişiye iftar vereceğiz. Hemen Erdemir Genel Müdürlüğü'nün yanında yaptığımız e, büyük bir lokantamız var biliyorsunuz. Buranın hazırlıkları yapıldı. Yanındaki açık salonun da hazırlıkları yapıldı. Ve bu salonda yaklaşık bin beş yüz kişiye açık havalarda bahçeyi de kullanmak suretiyle yemek vereceğiz. Bu akşamdan itibaren iftar vermeye orada da devam ediyoruz. Bütün Ereğli halkını iftarımıza davet ediyoruz. Gerçekten sosyal yardımlarda öncü belediyeyiz. Her zaman olduğu gibi sosyal yardımlarda öncü olmaya da devam edeceğiz. Son beş yılda yaklaşık on beş bin aileye yardım yapıldı. Aceze yardımı, gıda kolisi yardımı, Ramazan ayında sıcak yemek yardımı, sünnet yardımı, kırtasiye yardımı, kıyafet ve ev eşyası yardımı vesaire.
Ramazan ayında yaklaşık beş bin kişiye günlük sıcak yemek yardımı ulaştırıldı. beş yıl içerisinde üç bin beş yüz çocuğumuza kırtasiye yardımları yapıldı. Yani kırtasiye yardımında da hiç geri kalmadık. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi iki yılında geleneksel Kadir Gecesi ikramlarına toplam otuz bin kişiye de iftar yaptık. Şimdi hava soğuk olduğu için açık alanda yapmıyoruz ve kapalı alanda iftarımızı veriyoruz. Menüleri bir görelim. Evet, mis gibi mercimek çorbası. Ya bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Biz özellikle sefer taslarını büyük diyoruz. Ee, akşamleyin iftarda yemek yensin, artsın, ertesi gün çocuklarına öğlenleyin de yemek yedirsin düşüncesiyle büyük sefer taslarına bol miktarda yemek koyuyoruz. Yani sadece e, iftar zamanı değil, ertesi gün öğlenleyin de çocuklarına yemek yedirsin diye buna çok büyük bir hassasiyet gösteriyoruz. Evet, bol etli zaten tas kebap ne olur? Etli olur. Afiyetle yesinler. Duaları kabul etsin. Hayırsever vatandaşlarımıza da sesleniyoruz. Bize en doğru yardım, hayır, bu belediyeye vasıtasıyla ulaştırılır. O bakımdan bize her türlü yardımlarını ulaştırabilirler. Aynı zamanda tatlı, meyve gibi yiyecekler de bize gönderebilirler. Ekstra olarak bunları da vatandaşlarımıza göndermek istiyoruz. Çok güzel pilav. Maşallah. İyi mi pozlar? İsterseniz daha poz verebilirim. Evet, mübarek Ramazan ayı inşallah hayırlara vesile olsun. Allah günahlarımızı affetsin. Hepimize Allah sağlık, sıhhat versin. Ülkemiz inşallah bu ekonomik sıkıntılardan kurtulur. İnsanların sıkıntı çektiği günler hep geride kalsın Ramazan ayıyla beraber diyoruz. Ve ülkemiz inşallah bir bütünlük içerisinde, kardeşlik ve barış içerisinde hızlı adamla Cumhuriyet, Atatürk ilkeleri doğrultusunda yoluna devam eder diyoruz. En büyük arzumuz bu.